Gümüş, yeter ama artık çocukluk ediyorsun. Aniden bitince benzin ne yapabilirdim? Yolda mı bıraksaydım kızı? Kim olsa aynı şeyi yapardı, inan bana.
Ya niye onun arabasına biniyorsun Mehmet? Onun arabasına binmeseydin bütün bunlar olmayacaktı.
Oo, Gümüş Hanım. Bu ne sıkı yönetim böyle? O benim arkadaşım. İstediğim zaman da arabasına binerim. Sevdin mi burayı?
Evet, çok güzel.
Burası ne ki? Daha çok güzel yerler var.
Mehmet. Kapasana bir gözünü.
Neden?
Kapa işte, sorma hadi.
Tamam.
Ya kapa gözünü. Açma.
Tamam tamam kapadım.
Ver elini.
Aa. Bu ne?
İlk maaş hediyem.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Tabii tabii. Hiç çıkarmayacağım.
Tamam.
Efendim Pınar. İyidir. Senden ne haber?
Uf Mehmet, çok gerginim ya. Dedemle ilgili neyle olacak? Defne'yi söylemeden önce onu biraz hazırlasa mıydık acaba? Tamam tamam. Biliyorum, kumanda sende. Onur'a gidiyorum ben. Peki hadi görüşürüz, bay bay.
Hmm. Sağ ol oğlum. Sabahladığına değmiş.
Babacığım sizden bir ricam var. Ben bu geceki yemeğe gelmesem.
Neden?
Gülsün'e vakit ayırmam gerek. Dün gece eve gitmeyince çok bozuldu. Bu sıralar pek iyi değil. Yine sinirleri bozuk. Olmayan şeyler yaratıyor.
Yalnızlıktan oğlum. Gülsün'ün içindeki sevgiyi birine vermesi gerek. Doğası bu. Neden bir çocuk evlat edinme işini bir daha düşünmüyorsunuz? Sen de vazgeç inadından. Bir Şadoğlu gibi bağrıma basarım ben. Siz de. Yeter ki bu kızın mahzunluğuna bir son verelim.
Bilmem ki baba. Vallahi baba şimdi düşündüm de neden olmasın ki? Ne diyeyim, aklınızla bin yaşayın.
Hı. Akşamki yemeğe gelince senin de olman gerek. Artık yarından sonra karınla ne istersen yap. Hatta birkaç gün izin ayarlayalım sana.
Olur baba. Şöyle bir tatile gideriz Gülsün'le birlikte. Birkaç gün uzaklaşırız.